Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere yapımı oldukça lezzetli ama muhteşem olacak bir baton yaş pasta tarifi vereceğim. Bunun için öncelikle 4 adet yumurta ve 1 su bardağı şekeri çırpma kabımın içerisine aldım ve 5 dakika boyunca mikserin en yüksek devrinde çırpıyorum. Ayrı bir yerde 2 su bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao, 1 tatlı kaşığı da kabartma tozunu ekliyorum ve eliyorum. Güzelce yumuşacık ve güzel kabaran bir kekimizin pişmesini istiyorsak yumurta ve şekeri güzelce çırpmamız gerekiyor. Kuruları da bu şekilde elemeniz oldukça önemli. Güzelce karıştırdım. 5 dakika boyunca şeker ve yumurtayı çırptığımda bu şekilde kabarmış oluyor. Şeker iyice erimiş. 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve spatulamla şöyle bir karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra spatula kullanacağız sadece. Bu arada fırınımızı alt üst ayarda 180 dereceye getirin lütfen, ısınsın. Hazırlamış olduğumuz bu karışımı 3 postada karışıma eleyeceğiz, ekleyeceğiz ve spatula yardımı ile yavaş hareketlerle bu şekilde alttan üste karıştıracağız. Ben şimdi videoyu hızlandırdım ama yavaş yavaş yapın bu hareketleri, yumurta sönmesin. Evet, son olarak kalanını da ekledim. Şöyle güzelce karıştırdım. Lütfen yavaş karıştırın. Ben burada videoyu hızlandırdım. Yağlı kağıt serilmiş olan fırın tepsisine güzelce karışımımızı döküyoruz. Kıvamı aynen bu şekilde olmalı. Spatulamın arkası ile güzelce bir düzleştiriyorum. Tepsiye tezgaha birkaç kere vurup 180 derecede ısınmış fırına göndereceğim. Yaklaşık bir 12-15 dakikada pişecektir. İnce bir kek olduğu için ama lütfen gözünüz fırında olsun. Fırından fırına pişme süresi değişir. Lütfen kontrol edin. Fırına gönderiyorum.
Kekim pişer pişmez fırından tepsiden ayırdım ve kenarlarını bu şekilde kesiyorum. Düzgün bir şekilde olsun istiyorum. Kekimi daha doğrusu tıraşladım. Ben keki 4 eşit parçaya böldüm ama çok yüksek bir pasta oldu. Sizler 3 eşit parçaya bölseniz de olur. Şimdi videoda göreceksiniz. Sizler için yüksek olursa 4'e değil de 3'e bölerek 3 katlı pasta yapabilirsiniz. Bir de görmüş olduğunuz gibi benim kekim çok güzel bir şekilde kabarmıştı. Aslında 3 parçaya 3'e bölsem çok ideal olacaktı. Şimdi kremamızı hazırlayalım. Kekimiz bir yandan soğusun. Bir paket kremaya bir paket krem şantiyi ekledim ve güzelce çırpıyorum. Bir paket krem şantinin içinde 2 poşet çıkıyor. İkisini de ekleyin ve çırpın. Bu şekilde kremamız hazır. Buzdolabına kaldırıyorum. Erimesin, ılımasın. Soğuk bir şekilde gerekiyor çünkü. Ben bu sırada çilekleri hazırlayacağım. Çilekleri küp küp doğrayacağım. Bolca içerisinde kullanacağım çünkü. Kek inanılmaz yumuşak ve güzel olmuştu. Görmüş olduğunuz gibi kalın. Yani güzel kabarmış. Yumuşacık, görmüş olduğunuz gibi dokusundan da belli. Servis tabağıma alıyorum. Kremayı dökmeden önce şöyle bir her tarafını süt ile ıslayacağım. Söylemiş olduğum gibi arkadaşlar 3'e değil 4'e değil 3'e bölerek daha az katlı yapabilirsiniz. Çünkü çok yüksek oldu bu pasta. Ama tabii ki bu şekilde arzu ederseniz 4 katlı da yapabilirsiniz. Aralarına bolca doğramış olduğum küp küp çilekleri ekliyorum. Bir sonraki keki koymadan önce üzerine biraz krema ile düzleştiriyorum ki kekime güzelce yapışsın, bütünleşsin. Bunun kremasını değişiklik yapabilirsiniz. Hazır pastacı kremaları var. Ben onların lezzetini de çok beğeniyorum. Öyle kullanabilirsiniz. Veya kromole var. Onun arkasındaki tarife göre hazırlayıp yapabilirsiniz. O da çok güzel olur. Bu şekilde pastacı kreması hazırlarken bu pastaların yapım aşaması çok uzuyor. Evde yaptığımız pastacı kremaları çünkü soğutmak gerekiyor. Ekstradan krema, krem şanti vesaire buluşturmak gerekiyor. Bayağı hani lezzetli oluyor ama çok uzun sürüyor. Bu şekilde pratik oluyor. Zevkle de yapıyorsunuz hazır krema kullandığınızda. Bu şekilde bütün katlarını aynı işlemi yapacağım. Krema, çilek şeklinde 4 katı bu şekilde tamamlayacağım. Hızlandırdım videoyu sıkılmayın diye. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatırım. Sizler de güzel bir sonuç elde edersiniz. Her katı görmüş olduğunuz gibi süt ile ıslıyorum.
Son katı da koydum. Bayağı yüksek bir pasta yaptık görmüş olduğunuz gibi. Çok zengin, çok güzel görünüyor. Dilimlerken vesaire de nasıl dilimliyoruz göstereceğim. Şimdi bütün kremayı sürdüm. Aslında yeterli olabilirdi ama ben bir yarım paket krem şantiyi süt ile çırpıp kaplamasını yaptım. Çünkü bana biraz dışı az geldi. O yüzden tam böyle yetmediği için yarım paket şantiyi üzerindeki tarife göre çırpıp dış kaplamasını o şekilde yapabilirsiniz. Yoksa yeterli gelmiyor. Sadece içine yetiyor o hazırlamış olduğumuz şanti. Şimdi benmari usulü çikolata erittim. 90-100 gramlık bir çikolata yeterli olur. Bu şekilde üzerine çikolataları sıktım. Sıkma torbasına ekleyip ve çilek ile süslüyorum. 80 gramlık çikolata da yeterli. Yani çok fazla olmasına gerek yok. Süs için kullanacağız. Kaynayan çaydanlığın üzerine kaseye oturtturdum. Çikolatayı da içine koydum. Ve o altındaki buhar sayesinde çikolatayı erittim. Pastanız bir saat 2 saat dinlenirse güzel lezzeti de oturur. Dilimlerken zorlanmazsınız. Ben size hemen göstereceğim. Oldukça lezzetli. Görmüş olduğunuz gibi kolay. İnanın hepiniz yapabilirsiniz. Mutfağa ilk defa giren dahi bu pastayı yapabilir. Üzerine şöyle bir de çikolata ile gezdirip süslüyorum. Bunu şeftali ile, muz ile, bütün yaz meyveleriyle yapabilirsiniz. Eminim çok güzel olacaktır. Denediğiniz tarifleri Instagram'da bana DM'den atabilirsiniz. Hikayenizde beni etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Paylaşıyorum. Bu şekilde bıçakla keserken bir bıçak yardımı veya bir spatula yardımı ile de şu şekilde destekleyip tabağa alırsanız çok rahat bir şekilde alırsınız. Yoksa yüksek olduğu için devrilmeler yaşanabiliyor. Bu şekilde de servis edebilirsiniz. Şimdi pastamın yumuşaklığını, dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.